Herkese merhaba arkadaşlar. Valorant'ta isim nasıl değiştirilir? Hemen kısaca onu anlatacağım. Google'a hemen Webhakim yazalım arkadaşlar. Çıkan ilk siteye tıklayalım. webhakim nokta com. Burada sağ üstte arama bölümüne Valorant yazalım. Valorant isim değiştirme nasıl yapılır tıklayalım. Burada dilerseniz resimlerle anlatılmış veya çok kısa hemen linke de tıklayıp şuradaki linke hesabınızın ismini değiştirebiliyorsunuz. Kullanıcı adımızı girelim. Ben de sizinle birlikte yapayım. Daha sağlam olur. Şifremizi girelim. İlerle dediğimizde direkt bizi o bahsettiğim alana atacak. Buradan Riot I D deyip ben hesabı yeni açtığım için daha girmedim. Buradan ismi, istediğiniz ismi girebilirsiniz. Buradan bu şekilde bir şey girebiliyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.